Antakya T V'den herkese merhaba. Ben Sinan Seyfettin. Çalışma arkadaşım Duygu Ertaş ile bu hafta size geçen haftanın önemli olaylarından derlediğimiz gündemi aktaracağız. Ekonomik krizin ülkemizde ve ilimizde hayatı son derece pahalılaştırdığı, ticari yaşamımızda ise iflasların yolda olduğu mesajların verildiği ilginç bir haftayı geride bıraktık. Hadi şimdi bültenimize bir göz atalım.
Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin, Hatay'da çok ciddi bir ekonomik krizin yaşanmakta olduğunu, hayat pahalılığının dar gelirli vatandaşlarımızı zor durumda bıraktığını ifade ederek, özellikle ticari yaşamımızda önümüzdeki süreçte iflas haberleriyle karşılaşma ihtimalinden bahsetti. Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Çinçin, kamu ile iş yapan müteahhitlere ek ödeme yapılması zorunluluğundan bahsederek, aksi takdirde inşaat sektöründe ciddi iflasların yaşanacağını iddia etti.
İlimizde uyuşturucu ile mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Hatay Emniyet Müdürlüğü'nün titiz ve ısrarlı çabaları sonucu her gün birçok ilçemizde uyuşturucu operasyonları düzenlenirken, Hatay'da yapılan operasyonda Kenya'dan P T T Kargo ile İskenderun'a gönderilen dört koli içinde altmış iki kilogram uyuşturucu madde yakalandı.
AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman yine sevindirici bir müjde verdi. Üreten ve çalışan çiftçimizin yanındayız mesajıyla birlikte Tahtaköprü ana kanalı ihalesinin rekor bir bedelle ihale edildiğini açıkladı. Yayman, daha çok çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. İnşallah Amik Ovası'ndaki sulama işini tamamen çözeceğiz dedi.
Restorasyonu için vali, belediye başkanları ve milletvekillerinin bir araya geldiği Harbiye Şelaleleri unutuldu mu? Defne İlçe Başkanı Akın Parlak Yıldız ile Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur, Harbiye Şelaleleri restorasyon projesini hatırlatarak neden bu konuda bir adım atılmadığını sordu. C H P'liler bu konuda ilginç bir iddia da ortaya atarak Nisan ayı itibariyle söz verdiğiniz Harbiye Şelaleleri restorasyon ve rehabilitasyon projeleri A K P milletvekillerinin talebi üzerine durduruldu mu sorusunu sordu.
Hatay'da ihracat rakamları sevindirici. Hatay'ın ilk on bir aylık ihracatı üç milyar üç yüz elli bir milyon dolara ulaştı. Kasım ayı ihracatı ise dört yüz beş milyon yedi yüz seksen dört bin dolar oldu. Bu rakamlar ışığında Hatay on bir ayda yaptığı ihracat ile Türkiye'de seksen bir il arasında onuncu sırada bulunuyor.
Hatay Tabip Odası Covid on dokuz ile ilgili uyarılarını yapmaya devam ediyor. Hatay Tabip Odası Başkanı Sadık Nazik, hastane servislerinde ve yoğun bakım ünitelerinde hasta sayılarının hızla arttığını ifade ederek ilimizin en riskli ilk on il arasında olduğunu belirtti. Hatay Tabip Odası eksik aşılara ya da aşı yaptırmayanlara seslenerek Aşı olun çağrısı yaptı.
Hatay önemli bir değerini kaybetti. Eski Kurtuluş Lisesi müdür yardımcılarından müzik öğretmeni Metin Zorba maalesef yaşamını kaybetti. Hatay'da koro çalışmaları, Türk sanat müziği ve halk müziği alanında önemli çabaları ve katkıları olan müzik adamının vefatı kentte derin bir üzüntü yarattı. Merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı dileriz.
Nihayet Hatayspor altyapı çalışmalarına hız verdi. Hatayspor Kulübü ilimizin amatör futbol kulüpleri ile futbolun paydaş kurumları arasında sıkı ilişkiler inşa etmeye çalışıyor. Buna göre amatör futbolu içinde yer alan yetenekli gençler yakın takibe alınacak. Bu alanda Antakya Amatör Spor Kulüpleri Federasyon temsilcileri Hatayspor'a destek verecek.
Expo iki bin yirmi bir etkinliklerinin ısınma turlarında Hatay Büyükşehir Belediyesi'nce organize edilen konserler zincirinde ilimizin sevilen müzisyenlerinden Nihat Mugil sahne alarak bir konser verdi. Nihat Mugil'in coşkulu konseri aynı zamanda yerel sanatçılarımızın Expo iki bin yirmi bir bünyesinde ön plana çıkarılması açısından önem taşıyor.
Hatay'da alanında başarılı otuz üç iş kadınının tanıtıldığı, onların öykülerine yer verildiği otuz üç kadın belgeseli tanıtımı yapıldı. Bu amaçla hazırlanan belgesel geçtiğimiz pazar günü Anemon Otel'de yapılan bir gala gecesinde tanıtıldı. Seçilen otuz üç iş kadınının birbirinden ilginç ve değerli başarı öyküleri bulunuyor.
Antakyalı genç yüzücü Ömer Şaydak, yüzmede Türkiye rekorları kırarak Fenerbahçe'nin dikkatini çekti. Fenerbahçe Kulübü genç yüzücüyü bünyesine alarak dört Türkiye rekoru kırarak yüzme sporunda önemli bir potansiyele sahip Antakyalı Ömer Şaydak'ın bundan böyle Fenerbahçe forması altında büyük başarılara imza atması bekleniyor.
Geçen haftanın en müjdeli haberi Antakya Ticaret ve Sanayi Odası'ndan geldi. Antakya Ticaret ve Sanayi Odası girişimleriyle Hatay'ın en lezzetli reçellerinden biri olan ceviz reçeline coğrafi işaret alınarak tescillendi. Hatay, ceviz reçeli tam anlamıyla Hatay'ın bir markası haline geldi ve bu alanda ATSO onuncu marka değer ürünümüze de coğrafi işaret almış oldu. Antakya Ticaret ve Sanayi Odası coğrafi işaretlemede bugüne kadar Hatay'da on ürüne tescil alarak bu alanda Türkiye beşincisi konumunda.
Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı ilginç bir çıkış yaparak ülke gündemine garip bir konuyu getirdi. Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu Exxen yayın platformunda yayınlanmakta olan Hasan Cankaya'nın sunum ve yapımcılığını üstlendiği Konuşanlar adlı talk show programını gündeme getiren Vekil Kaşıkçı, "Konuşanlar çukurdur. Reyting uğruna değerlerimizi aşağılayan programlara kendi mecrasında izin ve yayın hakkı tanıyan Acun Ilıcalı ismi acil mercek altına alınmalıdır" dedi. Bu açıklama sonrası Radyo Televizyon Üst Kurulu, Exxen'de yayınlanmakta olan Konuşanlar adlı program hakkında soruşturma açtı.
İskenderun Spor Teknik Direktörü Jan Olde Riekerink, Amanos Dağları'nda yamaç paraşütü ile atladı.
Renkli spor adamı bin iki yüz yetmiş metre yüksekten paraşüt ile atlayarak ilimizde hava sporlarının gelişmesi için yamaç paraşütçülerine destek vermiş oldu. Daha önce ilimizin birçok ünlü isminin yamaç paraşütü yaparak ilimizdeki bu potansiyeli arttırmak istediğine tanık olmuştuk.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl ve İlçe Örgütleri hemen yarın yapılacak bir erken seçime bile hazır olduklarını açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi Antakya İlçe Başkanı Ümit Kutlu, yarın seçim olsa altı aylık yol haritalarının bugünden hazır olduğunu ifade ederek örgüt tabanına erken seçime hazır olun mesajı verdi.
Gururumuz Hatayspor ile bültenimizin sonuna gelelim istedik. Bir süredir kötü sonuçlarla taraftarını üzen Hatayspor nihayet kötü gidişe bir son verdi. Zorlu İzmir Altayspor deplasmanında sahaya sürpriz bir kadro ve oyun planıyla çıkan Hatayspor, teknik direktör Ömer Erdoğan'ın adeta futbol mühendisliği sayesinde rakibini iki bir yenerek haklı bir galibiyet aldı. Bu galibiyet ile üst sıralardaki yerini koruyan Hatayspor yeniden taraftarının yüzünü güldürdü.
Evet, bu maçla ilgili bir diğer önemli anekdot ise yeni açılan İzmir Alsancak Mustafa Denizli Stadı'ndaki ilk maçta Hatayspor galibiyet alarak bir anlamda Altay Kulübü'nün tarih sayfalarında da yer etmiş oldu. Altay Hatayspor maçı sonrası Hatayspor soyunma odasında çekilen muhteşem galibiyet fotoğrafı ile bültenimize son veriyoruz. Bir başka Haftaya Bakış bülteninde bir arada olmak dileğiyle, hoşça kalın.
Esen kalın.